Hoş geldiniz. Coliseo'yu seçerim. Runasapi'yi de seviyorum ama Runasapi sanki aklımda hep böyle iki ileri bir geri, iki ileri bir geri yer gibi. Coliseo da öyle. Nepal olmasın lütfen. Oh. Lifeweaver'ın aslında oyunu yönetme yeteneği var. Grip'i sayesinde. Birisi çok uzaktayken hayır ben senin burada olmana karar veriyorum ve burada olacaksın diyebilme hakkı var ama <laughs> birazcık emrivaki. Yine de eğer gerçekten o anki yargınıza, gözleminize güveniyorsanız çok efektif bir özellik bence.
Prepare for battle. Select your hero.
Çünkü özellikle pushlayan, tek başına pushlayan tanka sürekli geri çekil, geri çekil, fall back, fall back demekten gına geliyor. Oh. 173 mü? Okey.
Spend every lifetime growing into who you truly are.
If you screw this up, I'll kill you myself.
Agresif gördüm seni Reaper.
We're gonna get along just fine.
Güya benim yaptığım bu DLC ayarı bu ping'in inip çıkmasını engelleyecekti.
5, 4, 3,
Hiçbir şey değişmedi yani. Gerçi oyunun başında oluyor genelde, ortasında olmuyor da.
1. Objective unlocks in 30 seconds.
Bounding forth.
<sighs> Bayağı. Karşı takımda hamster olduğu zaman aşırı geriliyorum.
The enemy is here. A touch of my power.
Wow.
Enemy turret ahead.
I can heal you here.
Objective unlocked.
Göremiyorum ki sizi. Göremiyorum ki heal'leyeyim sizi.
Healing here, at your convenience.
They stole the robot from us.
There, an enemy.
Arkadaşlar gözünüzün önünde Mercy kaldırıyor ya. Göremiyorum ki heal'leyeyim.
In the flow.
Öyle pozisyonda duruyorlar ki. Gerçi şunu yapabilirim. Niye yapıyorum ki?
An enemy here. Irrepressible. The warmth of divinity. I can heal you here.
Ah yakalayamadım. Arkadaşlar ya.
Enemy is in possession of the robot.
Can you please help healers to move payload? Hı?
Rose blossoms anew.
Bu il de az ha benimki. Ama göremiyorum ki. Yani payload'u move yaparken nasıl heal'leyeceğim ben sizi?
Bounding forward. Reloading, I'm afraid. Better?
Karışmak da istemiyorum da.
Stop them before they take the lead. Quick as a nymph. Welcome my embrace.
Sorry.
Some healing?
Ama iki kişi oradaydı.
Lots more options from above.
Kimseyi de uyutmadı.
I have you. You're welcome to the flow.
Aa, teşekkür ederim, iyi bari. Oo, eşe bak.
Healing here, at your convenience. Life!
Arkadaşlar ben oraya ulti açtım ki orada gidip savaşın diye. Hiç kimse orada değil. Moira'yı almak istemiyorum.
ล่องไปกับสายลม Shall we do this together? Can't have it any worse. The lead is there. For now. I'm not showboating, am I?
Şey nerede? Ay. Ay. Lol. Ya bu ne? Üf, siz beni yeni mi sandınız? Hı? Siz beni yeni mi sandınız? Grumpy Cat. Yeter artık.
Ah, Niran.
Rain has ulti.
Really? The heavens call.
Aa, hayır. Bir dakika. Karşı takımda ileri mi var?
Minefield deployed.
Ay. Ne oluyor? Siz beni yeni mi sandınız? Ha sen?
Bye.
Minor perk unlocked.
Neyiz biz?
Much more efficient. Move here if you wish to be healed.
Ki adam keyfiyle bir yeni karakter oynatmıyorsunuz ya.
Enemy forward spawning
Ace, seninle ayrıca ilgileneceğim.
How irksome. Be nourished.
Oraya gelemem ama.
I must recharge. Hold on.
Okey. Ya ne yapıyorsunuz orada, kafayı yiyeceğim ya. Guys, why are you leaving healers on alone on payload?
Enemy forward
Hangi, iyi misiniz ya? İyi misiniz acaba?
Recover your strength.
Aklım sırrım ermiyor. Zenyatta'yla biz takılıyoruz ya orada.
Surrender your soul.
Oo, buna gideceğim ben. Oo, yemem ben onu. Oo, kötü oldu. Kötü oldu. Yani gerçekten aklım sırrım ermiyor ya. Tabii bakarsan. Yani Zenyatta ile patates gibi payload yürütüyoruz ya.
Enemy forward spawning.
Over here. A salve for all the nails.
10 seconds.
Your end is within my reach.
Overtime.
We must defend the walls.
Onu almam lazım. O healer çünkü. Ha, merhaba. Bu da healer. Oh.
Forward spawn.
Merhaba. Neyse aldık. Niye hala? Overwatch. Niye overtime'da bitmedi? Aa, onlar bizden daha çok götürmüşler. Kaybedeceğiz bence.
Put your back into it.
Oh, aşağı düştüm.
Your team is
We're about to catch up.
Enemy
Last push is ours. Let's deliver this barricade.
Hayır, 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 hayır. Eşe gitmeyebilirdim orada ama yapacak bir şey yok ya.
overtime.
Ay bu healer de fena.
Defeat.
Başta çok boşladılar. Gittiler bunların en başına. Biz Zenyatta'yla payload götürelim. Yani inanılır gibi değil. Böyle hatalardan kaybedince gerçekten çok kızıyorum.
Play of the game.
Çünkü bu skill ile alakalı bir hata değil. Gerçi bence takım olarak oynamak da bir skill istiyor. Şu hale bak. Şu hal bak, ikimiziz payload'un şeyi. Tamam tabii ki pushlayacaklar ama gelip sonra bizi arkadan keklediler. Eş bizi kekledi. Neyse yapacak bir şey yok. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.